Hepinize merhaba. Benimle hazırlanıyorsunuz. Hazırlanırken de saçımı nasıl yaptığımı gösteriyorum. Üstelik bu ürünü beraber deneyeceğiz. Makyajımı yaptım, kombinimi de yaptım. Geriye saç kaldı sadece. Açıkçası çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Duştan çıktım, makyajımı yaptım. Hemen kamera karşısına geçtim. Önce kurutma başlığını taktım. Şimdi buradan da açıyorum. Burada hem sıcak hem soğuk modu var. Modlarını ayarlayabiliyorsunuz. O yönden bence çok iyi. Başlığın nasıl çıkarıldığını da göstereyim. Şu tuşa basılı tutarak çekiyorsunuz. Şimdi antistatik başlığımız var. Bu elektriklenmeyi önlemesi için. Kabaran saçlarımızın elektriğini alıyoruz. Gibi saçlarım pürüzsüz oldu. Sol başlığımızı takıyorum. Sağ tarafı sola kıvıracağım. Yani dışa doğru kıvıracağım. Şöyle bir özelliği var. Bir tutam alıyoruz ve saçı kendi şekillendiriyor hava gücüyle. Şunu da deneyelim hemen. Çok iyi değil mi? Şimdi sırada sağ başlığımız var. Aynı şekilde bir tutam alıyorum. Son hali böyle oldu. Gerçekten çok doğal bir maşa oldu. Ben çok beğendim. Hatta elimle de hafif açtım. Bence çok hoş görünüyor. Her gün bunu kullanacağım. Okulda göreceksiniz zaten hazırlanma videolarında. O yüzden maşayı sizinle de beraber deneyimledim yani. Ne yağ ne köpük hiçbir şey kullanmadım. Doğal haliyle gösteriyorum size şu an. Merak edenler için de ben kendi sitesinden aldım. homend.com.tr'den. Bakmak isteyenler sitesinden bakabilirler. Size son halimi de göstereyim.